Kırım Türküsü. Karadeniz saçına aşkla konulan gülsün. Dalgalan rüzgâr ile şu gönlüm kadar hürsün! Yılın her günü çehren, hüsnü beyâna gelir! Her yandan göçen kuşlar, sana seyrâne gelir! Boğazlar ve bozkırlar, denge ararlar sende. Dört mevsimin askeri, talim ederler sende. Korkusuzdur rüzgârın, dört yandan eser, kişner. Kim demiş koca devrân ondan habersiz döner! Kırım da rüzgâr gibi îmanla alsa nefes, Bedensiz süvâriye, olur mu zindan kafes! Şu Volga şâhid olsa, dile gelse Dinyeper, Kuzey kutbu nereye kaçıp kurardı siper! Mahzun olma can Kırım, bırak nazlansın kader. Güzel günler yanında bazen de olur keder. Yetiş Türkistan diye her yana haber saldık. Birlik diye ağlayan yalnız ikimiz kaldık. Ordu kursa Türkistan, kalpgâhı Kırım yapar. Güm güm duyulan o kös, ta yüreğinde çarpar. Tarih isimli sarkaç, yetti gidişin, yetti. Dön artık bizden yana, gelsin şahlanma vakti. Ferman Allah'tan gelir, kardeştir inananlar. Türkçedir ana lisan, kardeştir konuşanlar. Evde Rusça konuşan nasıl Kırımlı olsun? Kırım Türkçesi yoksa Kırım'a geçmiş olsun. İman ve dilimiz var. Neyimiz var ki başka? Öz dilinde konuş ki vatanın gelsin aşka.
Allah unutulursa kâfirler doluşur bil. Lisan Rusça olursa ruhun da Ruslaşır bil. Atların bozkırda söküp atardı bendi. Pazarda sattıkların oldu şimdi efendi. Hikmet sahibi rüzgar, hani o fırtınalar, söksün bu köksüzleri, süpürsün kasırgalar. Korkma, senin davanda Türkistan Kırımlıdır. Unutma, senin davan kadim Türkistanlıdır. Sürgün mü yıldıracak Sudak'ı, Akmescit'i? Söyle ey Bahçesaray, duysun ayısı iti. Kırım Türk'ü vatanı imandan sebep sever. Şerbetin şehadetse durma, hiç korkmadan ver. Düşmanın işi budur, fitne sokar tarihe. Hasım olalım ister, Giray Han'a, Fatih'e. Olduysa bir hatamız, kardeşiz, barışırız. Allah yolunda elbet gayretle yarışırız. Velev ki kırılmışsa kol yen içinde kalır. Biz bir olalım da gör, bizden kim toprak alır? Çile emzirdi bizi, hafife almayasın. Apansız gelir bozkurt, gaflete dalmayasın. Devlerin savaşında beterden beter gördük. Gurbet gurbet büyüyen ulu bir ejder ördük. Kaldır başını Kırım, sen hür Türkistanlısın. Seslen onlara de ki sen bir Türkistanlısın.